Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Tandırı yaktık. Gerçekten bugün hava o kadar soğuk ki size şöyle diyeyim, var ya, içiniz böyle sızlatacak bir soğuk var. Şimdi birazdan ısınacak inşallah. Akşam şöyle hamurumu güzelce mayalayıverdim. Mis gibi. Güzel de kabarmış değil mi Ali?
Evet arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. Leğen dolmuş, hamur leğeni.
Şimdi ilhanemiz doldu. Ya bismillah diyeyim. Şöyle pezlerim güzelce canım benim. Pezleri alacağım Ali'ciğim. Ya bismillah.
Bugün bizlere Hatice Hanım bakalım neler yapacak arkadaşlar. Yaptıkça görüşelim.
Aynen kademe kademe sizlerle paylaşacağım canım benim. Şimdi pezimi bir alayım, tamam mı canım benim?
Tamam Hatice Hanım.
Ya bismillah. Şöyle hamuru. Hamur da pek güzel olmuş ha. Arkadaşlar yapmasam olmuyor burada. Bakkal yok, ne yapalım ne yapalım değil mi Ali? Ekmek, yuha, çörek, börek böyle boyunu geçiştireceğiz inşallah canım. Şimdi geçen bana bazlama yaptı yedin ya.
Evet.
Sana şöyle bir aklımda kaldı ondan beri. Ecik hemen bir pez alacağım. Tamam mı canım?
Tamam Hatice Hanım.
Pezleri şuraya alayım. Pezler bir kabara koysun senin bazlama pezleri.
Tamam.
Fazla da büyük yapmayacağım. Tamam canım şöyle.
Tamam Hatice Hanım.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Hamur ne güzel olmuşlar. Şimdi şöylece pezimi güzelce ne şöyle ufak, fazla büyük almayacağım Ali. Ufak ufak yapalım, tamam mı?
Tamam.
Bir lokmalık ama bir yemelik lokmalık diyorum, kusura bakmayın. Şimdi
Arkadaşlar bu arada dışarıda da güneş var ama
gösterdim ama ayaz don.
ayaz.
Zehir zehir dışarı.
Soğuk, kırağı.
Dışarı zehir bildiğiniz. Yani görseniz dersiniz ki içeriden dışarı niye çıktınız, oturun <laughs> dersiniz ama yine durulmuyor arkadaşlar, mecbur yapmak zorundayız, yemek zorundayız, değil mi Ali? Çalışmak zorundayız.
Aynen, aynen.
Çalışmayan Allah diyor ya vermez. Çalışanı görer. Şöylece pezlerimi Ali ufak ufak alıyorum. Büyük almıyorum. Bu bazlamalar için. Tamam canım benim.
Arkadaşlar bu arada bazlama yapacak. Yanına da ne yapacak şu an bilmiyorum.
Senin haberin yok. Ben ayarlayıverdim akşamdan. Onu kendi tekbirimi akşam alıverdim ben Ali.
Hatice Hanım hazırlığını yapmış arkadaşlar.
Yaptım akşamdan yaptım hep. Sen yatıyordun. Ben yatmadan önce her şeyimi hazırladım. Tamam mı canım? Çay suyumuz da olduktan sonra daha sacımızın üstünde de ekmeğimiz olduktan sonra daha ne isteriz?
Tamam. Arkadaşlar hayralı Hatice Hanım bugün buralı. Çünkü kuzuna sobasını da yaktık. Ondan sonra çay suyunu da koyduk.
Yaktım böyle. Böyle kemiklerimiz ısınsın burada.
Gerçekten bu zobanın yeri bir başka oluyor arkadaşlar. İçeride ne kadar kalorifer yazsa da bunun vermiş olduğu ısıyı
Tabii canım.
Vermiyor, vermiyor.
Böyle ev huzurunu vermiyor.
Onun sıcağını vermiyor. Her zaman her zaman da o, o günde dile getirdim ama arkadaşlar belki her zaman her zaman da ikisini bir yakamıyorsun. Niye dersen hem odun hem kömür değil mi?
Evet.
İçeriği daha taşlamadık. Akşamdan yaktıydı eşim. Şimdi şu an böyle burayı yaktık. İçeriği daha yakıvermedik.
Arkadaşlar bu arada biz bu evi satlık diye videosunu çektik. Gerçekten uygun bir müşterisini bulursak e, satacağız. Bazı arkadaşlar neden satıyorsunuz satmayın diye şey yapıyor ama arkadaşlar biraz daha bahçesi büyük, evi küçük. Bu ev çok büyük bize göre.
Isınmıyor fazla.
Isınmıyor.
Petek eksiklerimiz var aslında Ali. Yoksa
Ya doğru ama yine de çok büyük arkadaşlar. Temizliğine çok zor oluyor. Bahçesi büyük, hayvanlar koyalım diyor. Şöyle köyde yaşamışlar biraz. Uğraştığımıza değsin. Öyle düşünüyoruz arkadaşlar. Nasip de varsa hangisi olursa satabilirsek öyle bir yerde bulmayıp bulup ara almayı düşünüyoruz arkadaşlar.
biraz da tek katlı düşünüyor. Değil mi? Temizliğinden yani.
Tek katlı arkadaşlar.
O yüzden istiyor eşim.
Biraz küçük olsun, şirin olsun. Hatice Hanım'a da gittiğim yerde yine böyle bir tandır yaparım. Eğer satabilirsek tabii ki burayı.
Aynen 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 canım benim. Tandırsız Hatice tandırsız yapamaz. Şimdi başta kesiyorum. Diyorum ben yoksa vallahi gitmem diyorum. Tandırımı ne yapmasam diyorum. Ben çünkü arkadaşlar biliyorsunuz koyu seviyorum. Yani çocuklar sıkılıyor ama yapacak bir şey yok değil mi Ali?
Evet. Burada kış oldu mu komşular kalmıyor arkadaşlar.
Peziler
Şöyle komşuluğu olan, yani yakın komşumuz olsun istiyoruz. Sohbet edelim istiyoruz.
onu ecik dediğin gibi o öyle şimdi
Biraz da yaz mevsimleri olan yer mesela ne bileyim. Ee, biraz iklimleri sıcak olsun. Fazla da sıcak olmasın. Yani orta iklimli bir yer bulabilirsek öyle düşünüyoruz arkadaşlar.
fazla da sıcağı Hatice sevmiyor. <laughs> Vallahi Ali fazla sıcak olunca da olmuyor.
Şimdi bu pezilerin içine keseceğim. Söyle bak.
Bunları şimdi şey yapacağım. Akşam soğan kavrukladım. Börek yapacağım. Börek dediğim yani içli yapacağız.
İşli yapacak arkadaşlar.
Bunları da şimdi şöyle ufak ufak canım. Hemen ufak ufak. Bunları ufak alacağım.
Arkadaşlar buradan belki sizlere için bir video, iki video, üç video çıkabilir. Bizim biliyorsunuz değişik kanallarımız var. Onlara da atabiliriz.
Onun için. Ayrı ayrı değil mi?
Evet.
Şimdi bunları böyle ufak ufak alayım. Tamam canım ben.
Tamam Hatice Hanım.
Ha, bunu da güzelce ne?
Ben kızlara sesleneyim Hatice Hanım, sen onlara alıştığına gelsin.
Daha bir dur seslenmeye gelecek. Soğuk dedim bura.
Tamam.
Onun için kızları çağırmadım arkadaşlar. Biraz ısınsın diye. Pezi alayım dedim. Gülcan neyin geldi de zaten tohur tohur öksürüyor ya.
Arkadaşlar üzerine düzgün giymiyor, dediğimizi tutmuyor, hasta oluyor. Ondan sonra
Biraz ince giy arkadaşlar. Buraya göre bakın. Benim sırtımdaki yeleğe bir bakın. Kızım diyorum, sabah kalkınca diyorum, Elif diyorum, yelek giy, kalın yelek giy, hırka giy diyorum. Üşümüyorum diyor, değil mi?
Ondan sonra da hasta oluyor.
Ondan sonra da hasta oluyor. Sobayı halbuki sobayı yakan bizik. Tavuklar yemleyen bizik, değil mi Ali?
Evet.
Dışarının şeyinden bizik. Allah bize yardım ediyor yani. Gerçekten ha, ben ısındım yani. Demin üşüdüydüm ama bir tarafım ısındı güzelce de yakınca. Pezleri bir alayım tamam aşkım.
Tamam.
Şeyi koklayayım mı seni? Ufağını.
Ben de onu açabilir miyim köküne? Anne kabının altına nasıl gireyim?
Onu giremem onun altına kuzum benim.
Giremem onun altına.
Onun altına giremezsin yavrum çünkü. Onun ay ayakları erik şey ne diyeyim sana. Amansız onun ayakları. Tamam yavrum. Amansız. Al yavrum şunu al.
Az tuzunu az mı at?
Şunu al şunu şunu al bir.
Niye?
Gülcan en şunları bir halledelim. Değil mi Ali?
Bu ne?
Bazlama.
Bazlama yuma. Şöyle bak kızım, gördün mü annem?
E kalın olacak bu.
He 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 aynen şöyle. Aha şunun gibi bak yavrum.
E tamam.
Gördün mü yavrum? Ağır ağır. Hah, bazlama.
Amanin benim kızım hamur açmayı da bilirmiş.
Şöyle
Annem bana sağ olsun köyde her şeyi öğretti. <laughs>
Öğretti mi?
evet.
Aha.
Köylü, hem şehirli kız olsun dedim, hem köylü kız olsun dedim. İyi ettim mi yavrum size?
Değil mi?
Tabii değil mi? Her şeyi öğrenin.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Heh.
Annem hamuru herhalde içine bir şey katmayı unutmuş.
Yo, pek güzel oldu. Ama Gülcan sen un pek çok koydun, kurban olsun anam.
Aha ne güzel kabarıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hatice Hanım balon gibi oldu.
He, olur. Anneciğim, kuzum benim, yavrum benim. Unu buna çok nadir koyacağız.
Ay ama daha yeni.
Hı?
Daha yeni ya.
Ah tamam, onu bilemediğinden unsuz olacak kızım.
Niye unsuz aç?
Ha, tamam yavrum benim. Un olursa güzel olmaz anneciğim.
Arkadaşlar balon gibi kabarıyor. Çok güzel oluyor bu bazlamanın içi. Güzel pişiyor. Hatice Hanım böyle yapıyor bizlere. Gülcan'la oturdular.
Yağlıyoruz. Yağ yok, yok değil mi canım?
Evet.
Güzel doluyor. Şimdi bir tane bazlamamız.
Ne yapıyor bu acemi çaylak?
O acaba çaylak değil babası o.
Acemi ile alakalı değil de o. Aslında en, acemiliğin en alasını ben yapıyorum. İlk başta ben açıyorum.
Hmm.
<laughs> Ha, pezler yavrum benim, al kurban olsun. Al ben sana hemen vereyim anneciğim. Hemen beraber böyle sonra şey kızım. Engin gibi yapalım.
Ne oldu canım? <laughs> Al.
Ver yavrum bazlamayı da onun için dedim. Kurban olsun ana. Pıt pıtına yapamayan ha. Ben de oklayla yapıyorum.
Neyini?
Pıt pıtına beceremiyorum.
Ha bunların hepsi bazlama olacak o zaman.
Bazlama onunla bazlama yavrum. Ekmek niyetine yiyeceğiz. Ha, tamam kızım. Al yavrum ben.
Şöyle şöyle açsak olmuyor mu?
Açarsan becersen yap ben. Beceremiyorum ha.
Hamuru sert açılmıyor.
Ben yapamıyorum kızım, beceremiyorum.
Ne yapıyor biliyor musun?
Kızım. Ne yapıyor kızım?
Alıyor elimden. Tam açmayı bana öğretmiyor. Hep yarım açmayı öğretiyor. Hep bana yarım iş öğretiyor.
E öyle olacak, ne olacak? Şeyi alıştırmayacağım çırağı. Çırak alışırsa ustayı geçer.
Hadi sen güzel güzel yapıyorsun.
Aha, aha böyle bak. Bunun ununu iyi koymuşsun anne. Güzel. Unsuz olursa güzel olur. Un oldu mu şey etmiyor yavrum ben. Güzel olmaz. Tamam mı?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Hamurda bekle.
Kafam yandı.
O kadar mı?
Vallahi yaktı kafamı. Buram kıpkırmızı olursa baba annemden biliyorsun.
Hı.
Öyle mi?
Tamam.
İş olmaz kızım, değil mi?
Sıcak sıcak. Evin işte buz gibi.
Güzel yavrum. <laughs> İyi böyle dedim, kemikleriniz ısınsın dedim. Kötü mü ediverin?
Kemik, kemikleri ısıtıp sonra dondurursam ne olacak?
Bir şey olmaz.
Babam nereye kaçıyor kız?
Oo, kolay gelsin.
Sağ olasın Elif. Biz oturduk.
Ne yapıyorsunuz gene?
Biz vallahi oturuyor.
Hasta düzelemedin mi sen?
Yok.
Şu tipe bak, şu tipe.
Arkadaşlar böyle cıplak giyiniyor. Ondan sonra hastayım diyor. Öhö öhö.
Çıplak derken nereden çıplak?
Baba. Bak.
Aksi aksi.
Aksi ki aksi diyeyim ki şu yelekler de benim giydiğim kalın kalın giymiyor.
Aha üstünde yeleğim.
Bak. Anlama döndüm bugün, sana göstereyim mi neye döndüm? Bak bak. Pijama giydim altıma.
Ay.
<laughs>
Akıllı kızım Ali.
Ya akıllı.
Akıllı benim kızım senin gibi böyle
İncecik donu giy, bunu gezersen altına şey giyeceksin tabii.
sosyete değil, tam anasının kızı bak. Senin gibi kibar üslup değil benim kızım. Değil mi Ali?
Ben
Yo, ben kibar değilim ki.
Aha bak tam benim yavrum.
kıskandırma kızı.
Öyle mi olsun? Hadi öyle olsun kızım.
Ben her zaman kalkmıyorum, her zaman kalkıyorum ona göre.
Arkadaşlar demek istediğini duydunuz mu? Bak diyor, Elif'i kızdırma diyor. Ben diyor her zaman diyor kalkmam diyor. Yani yardım etmem diyor ona göre diyor.
Değil mi? Başta anasının kızı ya dobur dobur. Dobura benim kızım. Vallahi dobura. Hiç lafını değil çekmez. Anasının kızı o.
Ne yapayım?
Zaten.
Yalan mı konuşayım baba?
Sanki biri burnunu mu çekti?
Ben.
Yo, ben değil.
Biz ben çektim. Ablam herhalde hastalığı yavaştan bulaştırıyor.
Şunlar şöyle değil de birazdan uğraşsın.
Şu sobanın yanına iyice yaklaş.
Kurumasın.
Nane limon yap güzelce kendine.
İçiyor, içiyor kızım, içiyor.
İçiyorum, yapıyorum zaten.
Ama üzeri ince.
Yapıyor, içiyor.
Üzerine gülleyecek, sıcak olacak.
Neresi ince?
Ha.
Kaderleyecek.
Şuna bir bak ne, Ali ne güzel de kızım.
Onu ya özleyince baba nane limon içiyor yani, ne anlamı var?
Değil mi kızım?
Terleyeceğim, terleyeceğim.
Vallahi söz dinlemeyen şeyini cefasını, ne sefasını da çeker, cefasını da kızım.
Battaniyenin altına gireceğim.
Ne yapak kızım? Çocuk değil ya. Girmiş otuz bir yaşına, az yaşı yok. Değil mi Gülcan? Ne yapalım?
Abla sana resmen şey dediler. <laughs> Ne anlarsan.
Ben de. <laughs> Anladım, anlayacağım. Sen elbet geç kalkarsın Gülcan. Değil mi?
Ben dedim. Ben ne diyorum zaten sabahtan beri.
Onu diye değil zaten açık sana açık sözlü ve net kızım. Ocağın altı da maşallah ki sönü mü tam sönüyor ha.
Anne ya sen de bir yavaş kalıyorsun hadi.
E, ocak, ocakta iş bende değil ki yavrum. Ocakta iş olmayınca ne yapsın? Ocak şeyi yaptıktan sonra hareketleri değiştirdi yavrum. Anne yani bunu altını kıvamını fazla ne yakacağım Gülcan, ne edeceğim ve tam kıvamında olmayınca olmuyor yavrum. Olmuyor annem kurban olsun. Olmuyor.
Bunu Dilek abla böyle nasıl açıyor ya?
Neyi?
Bunu böyle parmaklarıyla. Parmaklar açılacak iş değil. Parmak kalmaz.
Çekiyor, iki, pa iki eliyle yaptığı zaman parmaklarını böyle asılarak, sündürerek yapar.
Ben kızım yapmıyorum.
Ha.
Öyle değil hani boş ver sen.
Yok baba yok.
Biz bildiğimizden.
Bildiğimizden şaşmıyor.
Hı.
Onun azıcık daha şey oluyor herhalde. Hmm, ne diyeyim sana? Biraz daha hamuru cıvık oluyor bence. Ha Gülcan.
Bence de.
Biz hem iş, işli yapıyoruz ya biz kızım.
Bizim hamur biraz sert.
İşli yapınca Gülcan hem işliye hem şeye yavrum bizimki.
Anne.
Olsun bizimki de altı güzel yandı mı pek güzel kabarıyor. Hiç böyle sana diyeyim balon gibi oluveriyor de.
Bizim duman nerede? O ses bizim dumandan mı?
Şimdi bak ağır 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 ağır. Buna acele etmeyeceğim. Ben bunu öğrendim Ali. Görüyor musun?
Evet, içi, içi, içi güzel pişecek.
İşi güzel pişecek. Ağır edeceğim. Bak saç yandığı zaman ne oldu?
Yapıyorum.
Ayrı bazlamaya döndü. Ama şeye ekmek haline geldi yanmadığı zaman, görüyor musun? Fazla altı yanmadığı zaman bunu
Kenarlara fazla koymayacağım, tam pişmiyor.
bak
Aha, o da balonladı.
kabarır, kabarır.
Hepsi kabarır ki bunların.
Kabarır, güzel olur.
Değil mi kızım?
Güzel güzel kabarırlar ya bak ağır ağır.
Tabii.
Bak şimdi onu da şöyle çevireyim. Nar gibi gördün mü? Acele etmeyeceğiz Ali'ciğim bunlara böyle. Çayı şey yapıp koy da kaynasın otursun.
Nereye, şuraya mı?
He he. Demliğe. Hadi.
Şimdi arkadaşlar bazlamamız bitmek üzere.
Aynen.
Daha sonra işli yapacak.
E,
Aynı anda pişmez yani.
şey demiyorum ya. Erişemiyorum ya.
Arkadaşlar böyle tospik tospik güzelce. Bakar mısınız nar gibi. Şimdi buna bir de tereyağı olacak, sürülecek ki
Tereyağı gelmedi Elif.
Balıkesir, buralarda Mersin yer ara. Böyle sıcak iklim olsun biraz.
Ben Ankara'dan başka bir yere gitmem.
Hocam. Hocam benim hesap sevmiyor.
Öyle bir yere gitmem yok. Nereyi bulduk oraya.
Tamam.
Öyle bir dünyamız yok. Seçici. Değil mi Hatice Hanım?
Aha babam bak gene sinirlendi. <laughs>
Ben diyeyim tatil yöresini sevmiyorum bu sıcakta. Ben ağaç burada yandım kardeşim.
Ya ben seni denize gireceğim. Denize sokacağım.
Ben yok öyle giremem deniz.
Baba orada esmerleşmek istemiyoruz. Biz oraya tatile gitmek istiyoruz. Atıyorum on beş gün bir yer kiralayacaksın, o şekilde gideceksin.
He, ne işimiz var?
Bizim öyle.
Ne işimiz var ya?
Tamam, ona da yaparız kızım. Niye olmasın?
O şekil olabilir ama öbür türlü yok, o aklına sevmiyorum.
Yok ben de öbür türlü istemiyorum.
Arkadaşlar böyle ocaktan indin mi böyle hemen iniyor yavaş yavaş.
Ben de istemiyorum.
Hatice Hanım bunlar gerçekten arkadaşlar sabahları arasına tost yaparken de güzel oluyor. Böyle arasını açıyoruz, içine kaşar, bir de kavurma olursa, bir de kıyma olursa süper oluyor arkadaşlar.
Tostada aynen. <laughs> Aynen. Güzel yapılanın hiçbir kötüsü olmamalı. Yiyoruz güzel güzel yapıyoruz değil mi? Evde hiç böyle terlemedim. Yemin ederim var ya.
Hayır çünkü bu kadar hiçbir zaman sıcak olmadı anne.
<laughs>
He?
Değil mi?
<laughs>
Çünkü var ya insan şeye gibi ha, girmiş gibi ha kızım. Burası sıcak ısınıyor çok.
Sobayı istersen biraz daha şey yapmayalım.
Öyle mi olsun yavrum? Burası şimdi birazdan şey yapıyoruz ya, zorluyoruz ya, üşürüz değil mi Ali?
Hı hı.
Onu çalıştığımızda çalışıyor ya şimdi. Ondan yavrum.
Anne bazlama hamuru bitmedi mi ya? Şu mu kaldı?
Oluyor bir tek son, son kızım. Son. Yerik yavrum yerik kış gününde. Her zaman her zaman soğukta. Tandır yakamıyor yavrum.
Bunu ne yap ne şey şeyin içine atsan da olur. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bazlamaların ince olmuş anne.
Ben ince yapıyorum, kalın yapmıyorum.
İnce daha güzel oluyor. İçi güzel bir şey kızım.
Kalın ince.
Hiç hamursu olmuyor.
Ver. Ver onu da ver yavrum bana kurban olsun.
Ah.
Yavrum ne şişman.
Yiyici gelecek anne.
Gel.
Anne biz.
Bir tane kaldı yavrum, bir tane. Bitti yavrum, tamam.
Arkadaşlar bakar mısınız? Buna şimdi tereyağını süreceğim. Öyle güzel olur ki.
Şurada ye canım, sana yemem mi dedik.
Bana da getireyim tereyağını.
Hani süren yok ki.
Ben sana
Elif bir tereyağla kızım. İçini de aç böyle tereyağla.
Bir tane yesin kızım şu acıktı. Akşam yemeden yattı ya acıktı herhalde.
sanırım.
Bence de.
Kim yemeden yattı? Babam mı? Yedi ya.
Yedim ama yemeyen ben dedim ya.
Tospik söyle.
Yedin ya babam makarna.
Nasıl sıcak?
Arkadaşlar Japon gülü oldu Tospik. Değil mi kız?
Burada yatarsam tabii olurum.
Anne. Nasıl yanıyor böyle burası böyle?
Annem söyle.
Ya bir terle de hastalığın mustalığın kalmaz.
Terleme değil, direkt yakıyor adamı.
İşte pişersin biraz.
Bir tane sıcağından ver de anne.
Vereceğim yavrum.
Ya da şuradan bunu çıkayım.
Dur vereceğim Kızım şu azıcık şey yapsın hemen. Kızarsın hemen, balon gibi oldu. İçini aç. Şöyle birer tane yiyek. İçimi, içi dolaş tane, tamam mı yavrum benim? Pek güzel oldu la yavrum, baksana. Güzel güzel.
İlk başta merdaneyle açamayınca böyle oluyor.
Yap. Al kızım, bir şey olmaz, al yavrum ben. Şimdi Gülcan.
Yeter mi bu kadar?
Ay, belki kızım açacağım. Alın yavrum.
Hiç de kalına
Neyse.
Annen sana açtıracak bu sefer.
benzemiyor anne.
Bilmiyorum.
Elif kızım az kapıyı açabilir misin?
Alnın yandı değil mi?
Yok, tüttü hafiften. Bazen ara sıra tütüyor.
Ali biz Ali biz bir iki tane beş tane sen odun getirmen lazım.
Tamam, odun getireyim.
Ah, Elif yağlasın güzelce şunu. Eline sağlık.
Yağlıyor mu?
Ocağın altı bir kavağımda yanacak. Ben onu bunu bilmiyorum. Bak görüyor musun?
Değil mi?
Bazlamalar pişti. Pişmeye böyle dediğin gibi. Aslında bir gidecek bir pişecek. Ama güzel güzel kabarı ince daha böyle güzel oluyor. Kalın sevmiyorum ya. Bir tane kaç kaldı gitti mi ya? Bitti. İyi, birazdan hemen işimize başlayalım. Tamam kızım. Tamam yavrum. Ha şimdi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gelin beraber yiyek.
Allah'a emanet olun.